Merhabalar, Acıdan Tatlıya Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet, e, güzel bir kahvaltılık tost yapacağım e, tavada. E, bunun için malzemelerimiz e, bir çorba kaşığı şöyle hafif tepeli tereyağımız var. Ben erittim. Ocağımız yanıyor. iki adet tost ekmeği var. Bu eğer hani tost ekmeğiniz yoksa evdeki ekmekleri de böyle incecik aynı kalınlıkta dilimleyebilirsiniz. iki adet yumurtamız var. Ee, kaşar peyniri. O da normalde kare iki adetti. Ben ince ince dilimledim. dört dilim incecik sucuk e, dilimi, sosis de olur, e, salam da olur. Eğer kullanmıyorsanız hiçbiri de olur. Yani sadece kaşarla bile yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iki adet yumurtayı akıyla ve sarısıyla birlikte iyice çırpıyorum. İyice ve biraz da bu yumurtanın içine tuz ilave ediyorum. Şöyle silme bir çay kaşığı kadar. Ve yine ee, çırpıyorum. Ve tereyağımız artık iyice kaynamaya başladı ve yumurtayı şöyle yayıyorum ve tost ekmeğini bir şöyle bir şöyle yapıyorum. Her iki tarafını da güya yumurtaya buluyorum. Şöyle. Evet. Şimdi pişmesini bekliyorum. Altını da biraz daha açacağım. Şimdi şöyle tutuyorum ve bunu ters çeviriyorum. Şimdi bu kısma şöyle kaşarları koyacağım. Bu arada altını biraz kısabiliriz. Kapatıyorum yumurtayla. Ve buradaki tost ekmeğinin üzerine bu tost ekmeğini kapatıyorum. Biraz bastırarak arkalı önlü kızartacağım. İşte bu kadar kolay ve o kadar lezzetli. İşte tostumuz hazır. Gerçekten yanına bir bardak çayla mükemmel bir lezzet.